Gösterimiz başlayacak. Annem, babam hoş geldiniz.
Yüreğimiz hoplayacak. Misafirler hoş geldiniz.
Kalbimiz sevgi dolu. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Yorduk sizi sene boyu. Çok kızdırdık, bağırttık. Başınızı ağrıttık, affınıza sığındık. Öğretmenim hoş geldiniz.
Bizler için çalıştınız. Çok emekler harcadınız. Okulumuzun gururları, müdürümüz, müdür yardımcılarımız. Hoş geldiniz. Ben Irmak Saygı.
Ben Taha Arda.
Saygıdeğer müdürümüz, müdür yardımcılarımız, kıymetli öğretmenlerimiz, değerli konuklarımız.
Öğretmenimiz ve arkadaşlarımız adına sizlere hoş geldiniz diyoruz.
Sizleri Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarının manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyoruz.
Gösterimizle ilgili duygu ve düşüncelerini öğrenmek üzere müdürümüz Sayın Hamit Kandil'i sahneye davet ediyoruz.
Değerli okul müdürü arkadaşlarım, kıymetli öğretmen arkadaşlar, değerli anne ve babalar, sevgili öğrencilerimiz, Arif Nihat Asya İlkokulu 1C sınıfı Okuma Bayramı'na hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi şahsım ve okulum adına en derin saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Şimdi ben bu kadar ciddiyeti görünce, bu kadar güzelliği görünce heyecanlandım. Fazla konuşmakta zorlanacağım gibi duruyor. Hele bu sunucular çok ciddiler. İşlerini çok iyi yapıyorlar. Bu etkinliğin hazırlanmasında öğretmenimiz başta olmak üzere velilerimizin katkıları çok fazla. Onlara bu katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Sizlere de bu etkinliği izlemeye gelerek öğrencilerimizi ve bizleri onurlandırdığınız için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Her zaman yanımızda olan, sorunlarımızı anında çözmeye çalışan müdür yardımcımız Sayın Hacer Ercan'ı sahneye davet ediyoruz.
Çocuklar çok güzeldiniz. Teşekkür ederim. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Bir sene boyunca geziler düzenleyip bizi gezdiren müdür yardımcımız Sayın Gülcan Yalçınkaya'yı sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Müdür yardımcımız Sayın Lütfi Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum.
Bu kadar güzelliği içinde diyecek bir şey yok. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İyi eğlenceler diliyorum.
İdarecilerimize bir yıl boyunca bizlere gösterdikleri sabır, sevgi ve ilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
1C sınıfı olarak gösterimiz için çok çalıştık, çok yorulduk. Sizlere güzel bir gösteri sunmak istedik.
Hatamız yanlışımız olursa affınıza sığınıyoruz. Bizler daha 7 yaşındayız. Bunu unutmazsınız umarız. Alkışlarınızla bizleri cesaretlendirirseniz çok teşekkür, çok seviniriz.
Lafı fazla uzatmayıp gösterimize başlayalım.
Sizler için Papatya Gibisin şarkısı eşliğinde bir tango hazırladık. Umarız beğenirsiniz.
Papatya gibisin beyaz ve ince, üzülüyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı okuyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni üzmüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke görmeseydim gülen gözlerini. Biliyorum fakat sen de seviyorsun. Anladım çapkınca naz ediyorsun.
Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle, hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum, neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerini? Keşke görmeseydim gülen gözlerini. Biliyorum fakat sen de seviyorsun. Anladım çapkınca naz ediyorsun.
Eksikti. Serkan'ın kardeşi daha 4 yaşında, abisi yalnız kalmasın diye yardıma geldi. Zeynep de Osman öğretmeninizin öğrencisi yardıma geldi. Teşekkür ediyoruz ikisine de.
Güzel alkışlarınız için teşekkürler.
Arkadaşımız Ekin sizlere hoş geldin şiiriyle seslenecek. Hepimizin adına hoş geldiniz diyecek.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin güzel annem, hoş geldin güzel babam. En mutlu dün bugün, okuyup yazdım dün. Dün kitaplar yüzüme alay edip bakardı. Harfler bizimle dudak büyük kaçardı. Bugün hepsi arkadaş, okuma kitaplarım. En hakiki birer dost, sevgili, sevgili arkadaşlarım.
Hüseyin arkadaşımız da hepinize okuyup yazdığını müjdeleyecek.
Müjde, müjde anne, müjde baba, müjde öğretmenim sana. Kitabımdaki yazıyı okuyorum kana kana. Önce harfleri öğrendik. Hem okuduk hem de yazdık. Harf, hece, kelime derken okuyuverdik. Erkenden okuyan birimiz değil, sınıfça söktük. Hep birden. Yağmur, Yağmur, Feyza, Ekin, Emirhan, Ahmet, Kerem, Çağan okuyorlardı zorlanmadan. Hem okudum hem de yazdım. Her gün ödevimi yaptım. Her gün yazılarımı yazdım. Gördünüz ya işte bugün hem okudum hem de yazdım. Dergide de okuyorum.